Evet sevgili arkadaşlar, işte sor sorunu tüm hızıyla yine devam ediyor. Her şeyi çok iyi bileceksiniz. Başlamadan önce abone olalım, likelayalım ve yorum yapmayı unutmayalım. Sor sorunu diyerek hemen başlayalım.
Özellikle kalabalık ortamlarda daha çok oluyor bu. Elektrik kesilince neden hep birlikte aa şeklinde bir tepki veriyoruz?
Tabii ki sadece A değil, hayda falan da oluyor. Ya da <laughs> oluyor. İnsan tabii ki orada aslında boyut değiştiriyor. Yani boyuttan boyuta geçmiş oluyor. Eğlence ortamı kalabalık varsa oluyor yani. Hep birlikte aa. Bunun anlamı ne? Çok eğleniyorduk biz ya. Olacak iş miydi? Havada kalıyorsun böyle. Asılı kalıyorsun yani. Çok eğlenirken havaya çıkıyoruz ya biz. Havalanıyoruz, <laughs> yükseliyoruz.
Evet, modumuz yükseliyor.
Adrenalin yükseliyor, mod yükseliyor, havalanıyorsun. Birdenbire sanki dünyayı altından almışlar gibi. O dünyada tabii ki uygarlık, çağdaşlık, gelişmişlik. Ulan biz mağara dönemine mi döndük? O çelişki, biz sadece A'yı duyuyoruz. Bilinçaltımız Tesla diye böyle bir <laughs> dönüyor. Tesla ah nasıl oluyor?
Ahı tutmuş.
Yani niye siz kablosuz elektriği bulmadınız hala diye de bir ahı da tutmuş olabilir. Elektrik o yüzden de kesilmiş olabilir. İnsanlar da ona gönderme yapıyordu olabilir. Bir de mesela canlı müzik yapılan yerler var. Orada işte kopuyorsun, eğleniyorsun. Çok güzel canlı müzik, eğlenme, eğlenme. Birdenbire elektrik gidiyor. Aa, onu yaptık. Ritüeli tamamlıyoruz. Aa, ışığa baktık. Işıklar kesilmiş. Onu fark ettik.
Gerçekten kesildi mi diye bir kontrol etme durumu var.
Tabii tabii. Herkes bir havaya bakar.
Ortamı check etme.
Ortamı çek etme, insanları çek etme, aynı tepkide miyiz, aynı duyguda mıyız gibi. Bunlar tabii ki çok hızlı, nanosaniye düzeyde. Bu eğlence yerlerinde böyle gittikten sonra hemen akabinde elektrik gelir. Elektrik geldiği zaman herkesin davulcudan, canlı müzik ya, davulcudan bir beklentisi oluşur. Orada bir atak yapar davulcu. Elektrik gelme sonrası davulcu bir şovla girer yani. Biz de şey hissederiz ya, elektriği davulcu getirdi <laughs> falan diye düşünülür herhalde ya. O da o havalara giriyor yani. <laughs>
O ismi de bateriye zaten.
Ha tabii tabii. <laughs> Doğru bak, oradan dolayı. Bateri doldu yani. Evet, sor soru.
Bir de evde olduğumuz zaman elektrik kesildiğinde hemen camdan dışarı bakarız. Acaba herkes de mi gitti yoksa sadece bana mı özel?
Evet ya.
Onların da kesikse bir rahatlama oluyor değil mi böyle?
Ya böyle bir rahatlama oluyor ki bu şeye de benziyor. Ben ona da benzetiyorum. İş yerlerinde mesela bir işçinin aylık maaşından 1000 lirayı düşür. Orada sorun çıkar. O kişinin içine girer artık o. Benim paramı düşürdüler falan gibi psikolojik şey olur. Ama sen şirkette çalışan herkesin maaşından 1000'er lira düşür. Bak herkes ne kadar mutlu çalışıyor. <laughs> Sosyal psikoloji yani.
Sürü psikoloji.
<laughs> Sürü psikolojisi yani.
Kılın kesildiğini anlayıp uzamasına ne diyorsun?
Kılı mesela deriye dokunmadan, dokundurtmadan <laughs> kesiyorsun. Kıl hissediyor ya. Kıl bunu nasıl hisseder? Yani ağacı kesersin falan. Orada hadi hücre mücre falan filan. Ya keratin bu, keratin. Yani keratin nasıl hisseder? Deriye değdirmiyorsun bak. Hafifçik şöyle üzerinden kılı kestiğin zaman kıl bunu hissediyor ya. Hissediyor ve tekrar uzuyor.
Tepki veriyor sanki.
Büyük ihtimalle deri herhalde terazi gibi. Şimdi sen kesince oradaki dengeden anlıyor. Hissediyor kıl onu. Diyor ki ulan diyor alo buradan diyor bizi almaya çalışıyorlar diyor bak. Kıl aldırmak denen şey de orada. Yani yerimizden yurdumuzdan <laughs> etmeye çalışıyorlar diye bir harekete geçiyor. O da inadına <clears throat> tık tık tık. Ya sen normalde yani kesmesen orada durup dururdun. Durup dururdun sen orada ya. Küçücük bir hamle yaptığım zaman birdenbire sanki hani uyanıyor. Nereden bir şey oldu, bir şey oluyor. Kıl da kendine kıllık yapıldığını falan <laughs> anlıyor olabilir.
Saçların güçlenmesi için de kazıtılmasını önerirler.
O da şöyle bir şey oluyor. Uzamış, belli yere kadar uzamış. Saç kendini intihar etmiş mesela diyelim ki kendi kendine düşmüş, dökülmüş saçlar olmuş oluyor. Onu sen kazıyınca kıl kökleri de daha çok uzuyor. Farkına varıyor. Diyor ki ulan ben kıldım ya. Niye görevimi yapmıyorum oğlum? Diğer kıl akrabaları gitmiş, dökülmüş. Biz onlara destek olmalıyız. Kıl kardeşlerimize bir yardımcı olmalıyız falan filan diyerek bir uyanma söz konusu oluyor. El ele veriyorlar. Onlar da hep birlikte zıplıyorlar yani. <laughs> Adeta. Ayrıca mesela şey var. Kızı kesiyorsun. O da dayanamıyor, uzuyor. <laughs>
İletişimi kesiyor da.
Sen onu kesiyorsun, o iletişimi kesiyor. Böyle bir karşılıklı kesişme söz konusu oluyor. Aslında kıldaki mevzularda en önemli özelliklerden bir tanesi de kollardaki, bacaklardaki kaş, kirpik. Kirpik kestin, uzuyor, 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 duruyor. Orada duruyor. Nerede duracağını biliyor. Çok akıllı yani, çok zeki. Kendi görevini biliyor, yerini, yurdunu biliyor. İnsan bilmiyor mesela. İnsan nerede duracağını bilmiyor. İnsan nerede duracağını bilmiyor. İnsandaki kıl nerede duracağını biliyor. Yani içindeki içindedir. Çok enteresan bir mevzular bunlar yani. Bunlar çok derin konular. Bunları daha derin, detaylı başka bir programda irdelememiz lazım bunları. Evet sevgili arkadaşlar, bu bölümümüz de burada finalleniyor. Ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, like'lıyoruz ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla.